Burası kapalı.
Gölbaşı tıkalı. Keçiborlu tıkalı. Yani her taraf kapalı abi.
Duracaktım yani, gitmeyecektim belli. Yani git düz yolda bura böyle ki. Rampaları yüksek, yerleri düşük.
Emniyet güçlerimiz de görevde sağ olsunlar. İnşallah en kısa zamanda yol açılır, yolumuza devam ederiz. Tekrar dönüşümüz var.
Kaç dakikadır yoldasınız abi? Kaç dakikadır yoldasınız?
Biz sabah öğleden 12'den beri yoldayız. Bursa üzerinden geliyoruz. Afyon'a uğradık. Oradan Antalya'ya gidiyoruz.